Şeytanı kovuğuna çekilinceye kadar sevgiyle insanlara yaklaşacağız. İnsanların çok olması insanı şaşırtmasın. Kimi teröristtir, kimi ahlaksızdır, kimi vicdansızdır, kimi zalimdir. Ama bunların hepsi şeytanın ordusudur. Yani adı terörist olur, işte ahlaksız olur, züppe olur, şu olur, bu olur falan feşmekan. Tamamı şeytanın ordusudur. Kur'an'da ne diyor şeytan? Çoğunu, birçoğunu kendime bağlayacağım diyor. Onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından yaklaşacağım. Senin yolundan onları saptıracağım diyor. Ve onları bozacağım diyor. Yani şeytanın esiri haline geleceklerini şeytan söylüyor. Şeytanın esiri olduğunda ne olur? Ağzından lağım akar, küfür akar, pislik çıkar. Hiç kimseyi sevmez, nefret insanıdır. Nefretin dışında bir şey söyleyemeyecek hale gelir. Artık o iblis ordusu olmuştur. Vahşileşmiş, hayvana dönmüştür. İnsan olmaktan çıkmıştır. Şeytan sözünü doğruladı diyor Allah ayette. Hepsini diyor, şeytan dahil hepsini cehenneme dolduracağım diyor. Çünkü insan fıtratı sevgi, merhamet, şefkat, dostluk, iyilik ve güzelliğe göredir. Ama ağzından lağım akan ahlaksız güruhun sevgisizliği sırf ağzıyla kalmıyor. Namlusundan da ateş çıkıyor. Ya insanları asıyor, kesiyor, dövüyor, işte kurşunluyor veyahut ağzından çıkan pis, iğrenç sözlerle kendince zarar vermeye çalışıyor. Bu şeytanlığın çeşitli yöntemleri olmuş oluyor. Müslüman da bunlara karşı daima iyilik ve güzellikle, şefkatle, sevgiyle ve akılcılıkla karşılık veriyor. Sonunda imtihanı bitiyor Müslümanın. Sonra bu lağım takımı lağım gibi cehenneme akıyor. Müminler de nur gibi cennete akıyorlar.